Henüz ilkokul öğrencisi iken dil öğrenmeye başladı, şimdi tam beş dil konuşabiliyor. İstanbul Maltepe'de yaşıyor. Lise öğrencisi İclal Dağcı. Henüz ilkokula giderken başlayan dil öğrenme isteği, yıllar geçtikçe onu beş dil bilen biri haline getirdi.
Ben küçüklüğümden beri dil öğrenmeye zaten ilgi duyuyorum. İlkokulda İngilizce ile başladım. İngilizceyi ve daha sonra ortaokulda Arapçayı okulum sayesinde öğrenmiş oldum. Daha sonra altıncı sınıfta kendi çabalarımla Fransızca öğrenmeye başladım. Şu an Fransızca ileri seviyede konuşabiliyorum.
İclal Dağcı on altı yaşında, şu zamana kadar Fransızca, İngilizce, Arapça, İtalyanca ve İspanyolca öğrendi. Aslında o şu anda tam beş dil konuşabiliyor.
iki bin yirmi yılının Ocak ayında İtalyanca'ya başladım. Bu da yaklaşık beş altı aylık bir süreçti. Şu an İtalyancayı da orta seviyede konuşabiliyorum. Daha sonra Haziran ayında ya da Mayıs ayının ortaları gibi bir dönemde İspanyolca öğrenmeye başladım. Fransızca ve İtalyanca bilen biri olarak İspanyolca benim için açıkçası çok kolay bir dil oldu.
İngilizce konuşabiliyor,
I can speak English since like seven or eight years and
Arapça konuşabiliyor,
أنا أتكلم اللغة العربية منذ بضع سنوات.
Fransızca konuşabiliyor,
Bonjour, je m'appelle Iclal, j'ai seize ans et j'ai appris français par moi-même.
İtalyanca konuşabiliyor,
Sono molto interessata da questa lingua e mi piace parlare in italiano.
İspanyolca konuşabiliyor.
Hola, me llamo Iclal y yo puedo hablar cinco idiomas.
Anne ve babası ise kızlarının başarısından dolayı oldukça gururlu.
Programı vardı, saatleri vardı. Her saate göre bir programı vardı. Yani düzenli bir şekilde çalışıyordu, azimliydi.
Kendisiyle gurur duyuyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.